Öncelikle çocuklar çevrelerine dair izlenimlerini, hayattan öğrendikleri şeyleri anne babalarının birbirine olan saygısından, tutumundan ve çocuklarına karşı geliştirdikleri tavırlardan öğrenirler. Yani anne baba olumlu davranış geliştiren, özgüveni yüksek, topluma uyum sağlayan bir çocuk yetiştirmek istiyorsa öncelikle kendi tarzına, kendi özüne, kendi geliştirdiği, kendi ürettiği iletişim tarzına ve çözüm bulucu yaklaşımına bakmalıdır. Bu çözümü aile dışında aramaktan, etkinliklerden, etkinlik beğenmekten ya da işte bir psikolojik yardım almaktan ziyade aile içerisindeki çözülen yöntemler daha etkili ve daha pratik yöntemlidir. Daha e, çözüme daha yatkındır. E, kimi zaman ailelerde çeşitli tutarsız e, iletişimler mevcuttur. Bunun sebebi öncelikle anne ve babanın birbirine olan tutumuyla alakalıdır. Yani farklı zamanlarda farklı tutumlar sergileyen anne ve baba çocuğun nerede ne, nerede ne yapacağını bilmeyen, çeşitli zamanlarda karar veremeyen bir kişilik geliştirmesine sebep olur. Örneğin anne ve babanın aynı zamanda aynı olaya, olay karşısında farklı tutumlar sergilemeleri davranış karşısında çocuk sonuçları karşısında, çocuk davranışları karşısında olumsuz bir örnek teşkil edebilir. Yani birbirlerini eleştiren anne ve baba çocuğun saygısız olmasına, kişilik problemi geliştirmesine ve e, işine gelen tarafı kullanmasına sebep olur. Ya da anne babanın bugün normal karşıladığı bir olayı daha sonra normal karşılamayıp olumsuz bir olaymış gibi göstermeleri de çocuğun yine davranışının hangisinin doğru olup olmayacağını bilememesine neden olmaktadır. Bu tarz ailelerde yaşayan çocuklar ise yaşamlarının ileriki dönemlerinde karar vermekte zorlanan, büyüdükleri zaman karşısındaki insanlara güven problemi yaşayan, değer yargı sistemini oluşturmakta zorlanan, kendi içinde çatışma yaşayıp kendi aile ilişkilerine bunu olumsuz yansıtan ve toplumsal uyumda problem yaşayan insanlar haline gelirler. Yani tutarsız bir kişilik sergiledikleri için toplumsal ilişkileri de kendi anne babasının ilişkileri gibi tutarsız bir boyut sergileyecektir. Onun dışında sağlıksız ebeveyn tutumları birbirlerini eleştirmekten ve saygısız bir ortam oluşturmaktan ibaret değildir. Bu e, ailenin nasıl bir kural sistemi oluşturacağını da tam olarak belirleyemez. Yani e, kuralsız bir aile, nerede ne zaman neye onay verip vermeyeceği belli olmayan bir aile sağlıksız koşullar ve sağlıksız büyüyen orta, ortamlar oluşturacaktır.
Ee, sağlıklı aileler nasıl olmalıdır? Sağlıklı aile, yani sağlıklı iletişim, anne baba tutumunun olumlu olduğu iletişimlerde anne ve baba birbirlerine net ve açıklardır. Duygularını iyi ifade edebilen anne ve babanın çocuğu da duygusunu iyi ifade edecektir. Dışarıdaki problemleri eve taşırken ya da aile içi problemleri çözmeye çalışırken yalan söyleme gibi davranış bozukluğu göstermeyecektir. Aile bir problemi kendisi de iletişim becerilerini düzelttiği için aile de bunu olumlu şekilde karşılayacak ve problemleri birlikte araştıracaklar, birlikte çözüm yöntemleri bulacaklardır. Bu da yine çözümü dışarıda aramaktan ziyade ailenin kendi içerisinde aramasıyla alakalı bir durumdur. Onun dışında sağlıklı ortamda yetişen çocukların akranlarına göre daha az endişeli tavırlar sergiledikleri ve akranlarına göre arkadaşlık ilişkilerinin daha iyi olduğu gözlenmiştir. Araştırmalara, araştırmalara göre yine ders başarısının aile içi iletişim sorunlarıyla bağlantılı olduğu, aile içi sağlıklı iletişim olan çocukların azim ve işte kararlılık yapısında olumlu gelişmeler olduğu gözlenmiştir. Toparlayacak olursak tutarsız ailede yetişen çocukların kararsız, e, kararsız ve tutarsız, dengesiz bir e, ortam sergileyecekleri, ortamlara girecekleri ve çeşitli kişilik problemleri yaşayacakları göz ardı edilmemelidir. Sağlıklı ortamlarda ise duyguların net, şeffaf, aile içinde anne babanın birbirine karşı çıkmadığı, birlikte yer aldıkları ve birinin onayladığı tavrı diğerinin de onaylaması ya da birinin yasakladığı tavrı diğerinin de kurallar yöntemiyle yasakladığı tavırda sağlıklı bir ortam gözlenecektir.